Sizler seçtiniz, oraya gönderdiniz. Sizin kadar bu konuda hassastırlar, bu konularda hassastırlar. Ama dediğim gibi sadece duygularla değil, biz bu süreci akılla, stratejik bir şekilde götürmeliyiz, tamamlamalıyız. Dev, kararımızı verirken devletimizin varlığını, milletimizin birliğini, ümmetin geleceğini ve içinde bulunduğu bugünkü şartları düşüneceğiz. Ve ondan sonra kendi partimiz, siyasi hareketimizin de elbette ne getiriyor, ne götürüyor buna bakacağız. Ve çünkü rahmetli Muhsin Başkan ne diyordu? Biz varsak millet var, millet varsa biz varız diyordu. Bir arkadaşımız şunu da söyleyerek kapatayım. Dedi ki erken başlasaydık çok mesafe alırdık dedi. Yani şunu kastetti. M H P'deki muhaliflerin eğer biz bu süreci başlatsaydık hepsinin bize geleceğini, arkadaşlar ya gerçekçi olalım. Biz birisi ne dedi? Aynı yılanla sokulup durmayalım. Ya iki bin iki seçimlerinde M H P on sekiz buçuktan sekiz buçuğa düştü. Bize yarım puan gelmediği gibi yarım puan da bizden gitmedi mi ya? Bizim oyumuz bir buçuktu bile düştü ya. Bilmiyor musun Ömer? Yani on sekiz buçuktan sekiz buçuğa düştü. Adamların böyle bir derdi yok. Hem özel görüştük hem genel görüştük. Gelselerdi biz davet ettik. Gelselerdi niye gelmediler? Peki on altı Nisan'dan sonra ne olacak kardeşim? Yine yok. E dolayısıyla biz, ben hareketimi birilerine payanda falan yaptıracak değilim. Benim bu hareketim Türkiye'nin en asil hareketi.
İnşallah.
Duruşu en net olan hareketi.
İnşallah.
Dolayısıyla biz hayır dersek de adam gibi hayır deriz. Kendimize özgün bir duruşsa, evet dersek de kimseye yalpalamadan, hiç kimseye gösteremediği bir duruşla evet deriz. Ve dolayısıyla asla ve katla hepiniz şundan emin olun ki evetimizde de hayırımızda da hiçbir büyük birlik partinin yüzü yere eğilmez. Tam tersine dimdik bir şekilde davasını da anlatır, hareketini de anlatır, inandığını da anlatır. Kendimize güveneceğiz arkadaşlar. Efendim? <laughs>
Başkanım çıktınız evet dediniz, bitiriyorsunuz evet diyorsunuz. Başka bir şey demediniz sabahtan beri.
Ben evet falan demedim ya.
Evet dediniz başkanım. Çıktınız evet dediniz, bitiriyorsunuz hala evet diyorsunuz. Bir kere hayırı savunmadınız.
Arkadaşlar bak, ben sizi
yirmi beş Mart'tan önce hayır çıkacak yoksa istifa verilecek.
saygıyla dinlemişsem siz de bizi saygıyla dinleyeceksiniz.
yirmi beş Mart'tan önce hayır çıkacak yoksa istifa verilecek.
Ben sizin kanaatinizi aldım. Ya ikna etmeye çalışmıyorum ya, bir farklı yerden gösteriyorum.
İkna etmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Oğlum sussana ya.
La gardaş evet dese kendi de buradan çıkamaz. Bu kadar basit, uzatmayın işte ya.
doksan dokuz kişi hayır dedi, bir kişi evet dedi sadece. O da sizsiniz.
Arkadaşlar, değerli dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Evet diye bir şey yok.
Şehit liderimizi, şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ruhları için El Fatiha diyorum.
Evet diyorsan git başkanım.
Ya ben bir karar... Arkadaşlar ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet, o da geldi.